Baba balık var mı balık?
Var var.
Ha, hırkam yere düşmüyor. Ne kadar var? Dolu mu?
Ne? Bayağı zorluyor.
Bakabilir miyim be?
Bakalım.
Evet, zorluyor. Arkadaşlar. Büyük çabalarımızın karşılığı bakalım ne olacak? Ne olacak?
Baksana.
Oo, kocaman.
Ne bu ya?
Oo, bir sürü var. Dolu dolu. Livarı açıyorum baba.
Aç abi. Aç.
Açtım livarı. Ay, balığa yazık. Ben koyarım onu. Aa, gel. Gir.
Abi
Dolu mu? O zaman buralarda duralım. Çok güzel balık elde ediyoruz. Altta bir tane palamut var. Çok iyi. Çok iyi. Baba. Devam mı?
Var var daha devam.
Yani bu video uzun mu olacak?
Kaç tane sayıyor musun?
Sayamıyorum ki. Yani 30 30 35 tane vardır burada.
Yok, en son tuttuğun kaç tane?
He. En son ben nereden bileyim? Nasıl sayayım? Baba yani. Var mı başka?
Var var dolu.
Ben burası kolyoz sürüsüne mi rastladı?
Evet Ahmet, orada denk geldi herhalde.
Bir tane daha var. Sürüleri çok sevdim. Sevmez ki. Şuraya bakın. Videoyu durdurup sayıp yoruma yazanı yani baba şimdi tuttuktan sonra buradaki balıkları sayıp yorumlara yazanı ne yapalım? Ona ulaşalım mı?
Bir tane de
Ne?
Bir tane de suya düştü.
Bir tane suya düştü. Artı bir eklemeyin, sadece buradakileri. Videoyu durdurup sayın. Hepsi gelsin. Geldi mi hepsi? Şimdi ölüleri de sayın bakın.
Geldi.
Ölüleri de. Şimdi videoyu durdurun. Burada kaç tane balık var sayın. Yani söyleyene belki söyleyip de Discord grubumuza gelene o Discord grubundan hızlıcana ulaşacağız. Baba dur ya. Balık ekleme.
Tamam, şimdi durdurup sayın o zaman. Hadi görüşürüz. Durduramadım. Baba durmuyor video.
Efendim?
Video durmuyor.
Parmağın ıslandı o zaman.
Ya. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduramıyorum. Bir saniye. Baba. Baba telefonun dokunmatiği mi bozuldu?